Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El mektubu sadisu ve seb'un. 87. sayfada 76. mektup, 1. cilt. İlâ Kılıç Han. Kılıç Han'a gönderilmiştir. Fi beyani, şunun beyanındadır ki enne terakkiye merbutun bil ver'i ve takva. Terakki yükselmek demektir. <clears throat> Yani manen yükselmek, ruhen yükselmek, miracı ruhani ve de yani Mevla'ya vasıl olmak. Bu neye bağlıdır? Vera ve takvaya bağlıdır. Yalnız vera ve takva ne demektir? Şimdi takva diye bilinen insanlar, takva diye gösterilen kişiler, onlara bakınca ha takva budur diyoruz. Neymiş? İşte kimi böyle duruyor, kimi kafasını eğik duruyor. Şimdi takva oluyor, öyle mi çocuklar? Yani takva veya yani işte şunu takınıyor, biraz çok ayrıntı vermeyeyim. Şöyle çocuklar, takva çok büyük bir iştir. Yani size takva diye gösterilen insanlar daha 50 fırın ekmek yeseler takva olmazlar. Böyle umudunuzu kırmak için değil de gözünüzü açmak için söylüyorum. Takva çok büyük bir iştir. Bir adam çok takva biliniyor. Bakıyorsunuz ki iş çeviriyor. İnsanların hakkında, insanların aleyhinde. Nasıl takva oluyor bu? Takva Kelime manası korunmak demektir. Korkmak, korkmak ve o korkuyla korunmak, takva. Neden korkmak? Yaptığım işin Allahu Teala'nın rızasına uygun olup olmaması, bu endişeyi taşımak var ya, işte takva ona derler. Şimdi takva denilen insanlar öyle biliniyor, öyle anlatılıyor, hep dilden dile böyle, işte falancı çok takvadır. Tamam da şimdi ben mesela sayın ki ben çok takvaymışım. Bana çok takva diyorsunuz. Peki açacağım bir talebeme telefon, hizmet eden bir talebeme, sen o hizmeti bırak orayı, İsmail Ağa'yı bırak, şuraya gel diyeceğim. Gelmezsen hakkımı helal etmem diyeceğim. Şimdi bu takva mıdır yani? Takvalıkla bağdaşır mı? Takva böyle yapar mı? Yapmaz. Çocuklar, takvayı çok iyi anlamaya çalışın. Takvanın timsali, örneği böyle bir adam. Bak şu insan çok takvadır. Değil. Belki takva yönleri vardır. Yani takvalık yaptığı tarafları vardır. Ama takva denince aklımıza meşayihimiz gelsin, Efendi Hazretlerimiz gelsin, Hasan Efendi Hazretlerimiz gelsin, Şeyhimiz Fikri Efendi Hazretlerimiz gelsin. Dolap çeviren, entrika çeviren insan kafayı eğmekle, böyle durmakla takvalık olmaz. Bir insan bir insanı talebesine hizmet edene o hizmeti bırakmazsan sana hakkımı helal etmem. Hizmet etmezsen hakkımı helal etmem dese tamam. Bak hizmet yapmazsan sana hakkımı helal etmem dese tamam. Hizmet edene hizmeti bırakmazsan hakkımı helal etmem diyor. Böyle nasıl takvalıktır? Böyle nasıl hocalık? Kimse için demiyorum. Bak kendi üzerime konuştum. Bana takva diyorsunuz. Ben böyle dolap çeviriyorum. Ama neymiş? Böyle duruyorum. Kafamı eğik duruyorum. Takvalık çok büyük iştir. Takvalık, Allah-u Teala'nın rızasına uygun muyum, değil miyim diye bir endişe taşımak demektir. Unutmayın bunu.
İşi böyle çok aşağıya, çok basite indirmeyelim. Takvalık büyük bir şeydir. Kur'an-ı Kerim ne buyuruyor? Hüden lil muttakin. Kur'an-ı Kerim'in daha 2. suresinin başında ne buyuruyor Kur'an? Takva olmak isteyenlere Kur'an-ı Kerim yol gösteriyor. Kur'an-ı Kerim 23 senede inmiş. Niçin gelmiştir? Kur'an ne iş görür? Takva olmak isteyenlere yolu gösteriyor. Aa, adam takva olmuş bak işte. Kafayı eğdi mi takva diyorsun. Kafayı dik tuttu mu takva diyorsun. Öyle değil bu işler. Şu kıyafet bizim vazgeçemeyeceğimiz bir kıyafettir çocuklar. İlla da giydiğimiz kıyafet meşayihimizin, Efendi Hazretlerimiz bunu bize öğretti. Onun biçiminde olsun. Ancak çocuklar, burada bu kıyafeti giymeyenlere bir paye çıkartmıyorum. Onlar da kendilerine pay almasın. Şimdi bu kıyafeti giydik mi takva olduk, öyle mi? Yok, bu kıyafeti giymek için eğer paranla giyeceksen bir 2-3 bin lira vereceksin. Birisi sana bir elbise diktiriyorsa para da vermiyorsun. Şuradan gidiyorsun, elbiseyi aldın, 15 dakikada bu elbiseyi giydin. Şimdi 15 dakikada takva mı olduk çocuklar? Bu elbiseyi giymek 15 dakikalık iştir. Takva olmak için 50 sene lazım. Tamam? 50 sene. 30 sene. Ya. Ben şimdi yani kıyafetle olmuyor diyenler var. Onların ağzıyla konuşmuyorum. Kıyafetle olmuyor, oluyor mu olmuyor mu bizim kendi kıyafetimizden bellidir. Olmaz. En ufak bir eksiğimiz bile olmayacak kıyafetimizde. Ancak bu kıyafeti giydikten sonra bunu doldurmaya çalışacağız. Bir insan işçi tulumunu giydiği gün emekli olmuyor, işbaşı yapıyor. 30 sene çalışacak ki emekli olsun. Takvalık çok büyük bir şeydir. Rabbimi gücendirdim mi, gücendirmedim mi, gücendirir miyim, gücendirmez miyim diye bu endişe var ya, işte takva budur. Sözümüzle, özümüzle, gözümüzle, dilimizle, duyduklarımızla, dediklerimizle, yediklerimizle, düşünce ve duygularımızla Rabbimi gücendiriyor muyum diye endişe taşımak ona takva deniyor. Bu endişeyi yaşayana takva diyorlar. Bu korkuyla yaşayana takva diyorlar. Bir ayeti kerimesinde buyuruyor Cenab-ı Hak.
Estaizu billah. Vellezîne yu'tûne mâ âtev ve kulûbuhum veciletun. O Allah-u Teala'nın beğendiği kulların özelliklerini zikrediyor Cenab-ı Hak ayetin gerisinde. Bu ayette de bu aynı devam ediyor. Vellezîne, o kullar, o mübarek kullardır ki yu'tûne mâ âtev, yani yaptıklarını yaparlar, ibadetlerini, amellerini yaparlar, günahlardan, haramlardan, yanlışlardan sakınırlar ama ve kulûbum veciletun, kalpleri korkucu olduğu halde. Yani Hazreti Ayşe annemiz buyuruyor ki ya Resulallah, hani günahı işlerken korka korka, korka günah işlerler mi demektir? Resulullah Efendimiz hayır diyor bu ayet hakkında. Hayır. İbadet yapıyor. Allah'ın emrini tutuyor. Veya Allah'ın yasağından sakınıyor. Ama kalbi korkucu, kalbi ürperici. Nasıl? Acaba Rabbim kabul ediyor mu? Acaba Rabbimin istediği gibi oldu mu diye endişe yaşıyor. Bak, İslami vazifesini, Müslümanlığı yapıyor ama kalbi korkucu olduğu halde. İşte o kalbin korkusu var ya çocuklar. Allah-u Teala'nın emrini tutabildim mi? Allah-u Teala'nın yasağından kaçabildim mi diye bir endişe taşımak var ya, ona takva diyorlar işte. O endişeyi taşıyana takva insan diyorlar. Ve vellezîne yu'tûne mâ âtev ve kulûbuhum veciletun ennehum ilâ rabbihim râci'ûn. Ayetin sonu nasıl geliyor? Ulaike yusâri'ûne fil hayrat. İşte hayırlarda başını alıp gidenler bunlardır diyor Cenab-ı Hak. Ve hum leha sâbikûn. Yani onlar hayırda başı çekenlerdir. Ya. Yani amel ediyor ama kalbi bu korkuyla. İşte şimdi bu mektubu şerif uzundur. Ben bir miktar okuyacağım. Böylece başlamış oluyoruz. Terakki, insanın yükselmesi takvaya bağlıdır. Vera'a bağlıdır. Ve fit tahril ala terki fudulil mubahat, ihtiyaç fazlası mubahları da terk etmeye dair teşvik hakkında ve manası bidalik. Asamakumullahu subhanehu amma yasimukum.
Allah Teala sizleri ayıplandıracak şeyden korusun. Ve sânekum amma şânekum, aynı manada sizi ayıplayacak şeylerden, sizin efendim iffetinize, itibarınıza, şahsiyetinize leke getirecek, gölge düşürecek şeylerden Allah Teala sizleri korusun. Bi hurmeti seyyidil beşer, beşerin efendisi hürmetine el menfiyyi anhu zeygul basar. O ki ondan göz kayması nefyedilmiştir. Çünkü Efendimiz hakkında ne buyuruldu? Mâ zâgal basaru, değil mi? Gözü kaymadı. Yani Mevla'dan başka. Mevla'ya giderken hicret Miraç'ta ne şeyler oldu? Hiç Resulullah Efendimizin gözü kaymadı. Mâ zâgal basaru. Efendi Hazretlerimizden dinlemiştik çocuklar. Rabiatül Adeviye 17 yaşında Mevla'nın dostu olmuş bir kızcağız, kadıncağız idi. Evliyanın büyüklerindendir. Rabia Adeviye. Bu bir gün hasta oluyor. Hasan-ı Basri Hazretlerimiz ki Efendimizin süt evladı idi. Hasan-ı Basri Hazretlerimiz. Ümmü Seleme annemizden süt emmiştir. Ama Efendimiz'i görmemiş tabi tabiinden. O onu ziyarete gidiyor. Usulüne uygun olarak, şer'i şerife uygun olarak Rabiatül Adevi'yi ziyarete gidiyor. Ve ona soruyor, ne oldu sana? Niye hasta oldun? Rabiatül Adeviye diyor ki, Allah Teala cennetten perdeyi kaldırdı. Cennet var değil mi şu anda? Uiddet lil muttakin, cennet muttakiler için hazırlanmıştır. Cehennem de var. Bizim ehli sünnet ve cemaat akidesine göre cennet cehennem mevcut. Ancak cennet cehennem arasında bizimle onun arasında perde var. Buhari'dir. Hucibetil cennetu bil mekârih. Cennet nefse nahoş gelen şeylerle perdelenmiştir. Onun için görmüyoruz. Diyor ki Rabiatül Adeviye, Mevla cennetle aramdaki perdeyi kaldırdı. Ben de cennete bir baktım. Allah Teala'dan tokatı yedim. Niye cennete bakıyorsun? Bak niye cehenneme bakıyorsun demiyor ha. Cehenneme baktım değil, dayağı yedim değil, cennete baktı.
Cennet işte, niye cennete bakınca dayak yedi? Bana bakacaksın diyor. Halik durur ki, Halik varken mahluka bakılır mı diyor Mevla. Ne büyük makam. Onlar için cenneti istemek bile seyyiye, bir kusur oluyor. Onların makamına göre cennet istemek Cenab-ı Hak'tan nedir? Hasenatul ebrar, seyyiatul mukarrabin. Yani iyi insanlar, böyle dindar insanlar, takva insanların sevapları Mevla'ya çok yakın insanların günahlarıdır. Bizim gibi böyle avam insanlar için sevap olan şey, biz cennete bakalım keşke, biz cehenneme bakıyoruz. Yani haram cehennem demektir. Keennel harame nar. Fark etmiyor çünkü o cehennem o haramların cezası. Bize çok görülmez belki ama bak Rabiatül Adeviye'ye Mevla tokat atıyor, yatağa düşüyor. Şimdi <clears throat> <clears throat> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç başka şeye gözü kaymamıştır. Aleyhi ve ala aleyhi salavat ekmeluha ve mine teslimat eflaluha. Kâlallahu Teala. Allah Teala buyurdu estağfirullah. Ve mâ atâkumur rasûlü fehuduhu ve mâ nehâkum anhu fentehu. Bu ayeti kerime tabi bir ayet ama dini mübini İslam'ın aşağı yukarı hepsini veya hepsine yakın kısmını, bilhassa ahkam kısmını içine alıyor. Buyuruyor ki Mevlamız, Resulullah size neyi getirdiyse, size emrettiyse, kendisi yaptıysa, onda ne gördüyseniz onu hemen alın. Efendi Hazretlerimiz haman buyururdu. Hemen alın onu. Hiç tereddütsüz. Ona yapışın. Resulullah Efendimiz size neyi yasak ettiyse, onda ne yoksa ondan hemen vazgeçin. Onda olan sizde olsun, onda olmayan sizde olmasın. Yani emirleri tutun, yasaklardan kaçın. Biraz bir iki satır daha okuyayım. Fekâne medârun necâti alâ cüz'eyn. O halde uhrevi kurtuluş iki hususa bağlı oldu. Uhrevi kurtuluş, bir, imtithalül evamir, emirleri tutmak, emirlere tutunmak, yapışmak. Yapın dediklerini, bize yapın denilenleri yapmak. Başka, vel intihau anil menahi, yasaklardan vazgeçmek, onlara son vermek, korunmak. İki şey. Ahiretin kurtuluşunun izahı uzun gider. Özeti nedir? Emirleri tutmak, yasaklardan kaçınmak. Peki, Ve mu'zamu hâzeynil cüz'eyn, bu iki tanenin de büyüğü hangisidir? Yani bu iki tanesi, ama bu ikisinin de ikisi kendi arasında büyüğü, önceliği hangisidir? Huvel cüz'ül ahir, yasaklardan sakınmaktır. Yasak edilen şeylerden, yanlışlardan sakınmak. İşte budur. Hiçbir takva diye bildiğiniz insan, yani elbette ki rakı içmez, şarap içmez, af buyurun, kumar da oynamaz. Ama adam gıybet ediyor. Nasıl takva oluyor şimdi? Yani gıybeti yapa yapa bize mubah mı oldu bu? Dedikodu yapıyor. Veya başka başka şeyler. Onun için kimseye takva değil gözüyle bakmayalım ama takva denilen ölçüyü iyi kullanalım. Tamam. Takva denilen yuharrifûnel kelime an mevâzi'ihi ayeti kelimesi Kur'an'da çok geçer. Kelimeleri yerlerinden tahrif ederler, oynatırlar. Yani kelimeleri nasıl ki taş yerinde ağırdır, bir makinenin bütün parçalarını kendi yerine koyman gerekiyor. Bir düşün, bir makineyi usta dağıttı. Sonra topluyor makineyi. Ne yapması gerekiyor? Her parçayı yerine koyması gerekiyor. Bir tane yerine koyması olmaz. Hani acemi çırak şey yapmış ya, motoru toplamış. Sonra bir avuç civatayı getirmiş ustaya demiş, ustam bunlar arttı demiş. Hı? Ha çocuklar? Bunlar arttı demiş. Halbuki orada bir tane artan yok. Demek onlar koymamış, bulamamış yerlerini. Ama bunun faturası muhakkak karşımıza çıkar. İşte burayı unutmayalım. Şunu da söyleyerek tamamlayalım. Burada el muabberu anhu bil vera'i ve takva. İkinci cüz ki ona vera ve takva deniliyor. Vera ve takva, yani takva bilhassa öncelikle küfürden korunmak. Saniyen kebair günahlardan korunmak. Salisen sagair günahlardan korunmak. Vera ise helal olsa bile bir kısım helallerden sakınmak. Yani bir kısım helallerden bile sakınmak bizden isteniyor. Bunu ileride göreceğiz. Ama helal bu haram mı? Değil, helal ama ondan da sakınmak gerekiyor. Bakın çocuklar, Efendimiz buyuruyor ki helal bellidir, haram bellidir. Bir de şüpheli şeyler var. Yani sence, bence veya gören insanlarca bu helal de denmez, haram da denmez, helale de benziyor, harama da benziyor. Böyle net bir şekilde helal değil, net bir şekilde haram da değil. Böyle şeyler vardır.
İnsanların çoğu bunu bilmez diyor Resulullah Efendimiz. La ya'lemuha ketirun minen nas. Sonra ne buyuruyor? Haramlardan sakınan takva olur demiyor. Femen itteka şubuhati fakat istebra'e li dinihi. Şüphelilerden sakınan dinini korumuştur. Bak şüphelilerden. Ondan sonra bir şey daha var. Ve irzihi buyuruyor. Irzını korumuştur. Bunun üstüne bir söz söyleyeyim çünkü bir daha sıramız geldiğinde söyleyebiliriz ama şimdi burada olup o gün olmayanlar olabilir. Irzı korumak dediğimiz çocuklar, yarın siz hoca olup topluma hizmet edeceksiniz. Onun için sizin tabii ki ilme ve ibadete ihtiyacınız var. <clears throat> Bedeninizin sağlığa ihtiyacı var. Ancak çocuklar, hizmetiniz için daha önemli bir şeye ihtiyacınız var. O da nedir? İtibar. Toplum nezdinde itibarınız olmazsa, siz ağzınızda kuş kapsanız, kitapları ezbere okusanız bir şey ifade etmez. Toplumda bakın peygamberlere, peygamberlerin peygamberlik dönemi değil, peygamberden önceki dönemlerinde bile bazı günahlar asla işlemeleri caiz değildir hele. O mevzu peygamberlikten önce günah işler mi işlemez mi? İhtilaflı. Ama yüz kızartıcı bir suç işlemez diyor. İşleyen peygamber olmaz diyor. Bak bir tane suç, bütün ulema ittifak ediyor ki peygamber, peygamberliğinden önce bile yüz kızartıcı bir şey işlemez. Niye? Çünkü toplum ona itibar etmesi lazım. Bu noktada çocuklar <clears throat> şu misali vermek isterim. Bakın Yusuf Aleyhisselam o kendisine atılan iftiradan beri değil mi? Hani zina iftirası atıldı. Halbuki böyle bir şey işlememiştir. Ama tabii zavallım o gün mazlum olduğu için hapse atılıyor. Zina iftirası atılıyor ve hapse atılıyor. Suç işlediği için değil, işlemediği için hapse atılıyor. Felebite fissicni bilasinin, senelerce hapishanede kalıyor. Sonra hapishaneden çıkma günü geliyor. Hükümdar elçi gönderiyor, Yusuf Aleyhisselam'ı istiyor.
Yusuf Aleyhisselam'ı yanıma getirin diyor. Ve kâlel meliku i'tûnî bih. Onu bana getirin diyor. Kıssayı anlatmıyorum. Felemma câehur resûl. Hükümdarın elçisi ona gelip haydi çıkıyorsun dediği zaman biz olsak ne yaparız? Zaten haksız yere burada hapsedilmişiz. Koşa koşa çıkarız. Yusuf Aleyhisselam çıkmadı. Dedi bir dakika. İrci ila rabbik. Efendine dön. Fes'elhu, ona sor, ma balun nisvetillati katta'ne eydiyehun. Ellerini kesen 10 sene evvel, o 10 seneye yakın hapishanede kalmış. O kadınların durumu neydi? Niye ellerini kestiler? O da onlara sordu. Hükümdar kadınları topladı. Onlara o hani iftirayı atan, ona yardım eden o kadınları topladı. Ma hatbukum idravettunne Yusuf an nefsi. Yani <clears throat> o zaman o kadınlar ne dediler? Haşa lillah ma alimna aleyhi min su. Allah'a yemin ederiz ki biz onun üstünde en ufak bir kötülük bilmeyiz. En ufak bir kötülüğü, bir yanlışlığı olmamıştır. Ve kâlet imrâtül aziz el-âne hashasel hak. Hak ortaya çıktı. Ene râvettu an nefsi ve innehu lemine sâdikin. Ben ona varmak istedim. O sadıklardandır dedi. Yusuf Aleyhisselam ondan sonra çıktı. Zaten masum. Masum ama itibarına o kadar düşkün ki herkesin nezdinde bilhassa kendisine iftira atanların ağzıyla aklanmak istiyor. Çünkü itibar lazım insana. Onun için hükümdar bu durumu gördükten sonra ve kâlel meliku i'tûni estehlisu li nefsi. Önceden bunu dememişti. Onu bana getirin, ben onu nefsime seçeyim kendim için. Bu çok üstün bir insan. Oğlum baksana adama bak ya, hapishaneden çık diyoruz ona çıkmıyor. Yani özümüzde doğru olmamız yetmiyor. İnsanların gözünde de yani böyle şaibeli, bulaşık, karışık işlerden, şüpheli şeylerden şiddetle sakınacağız diyelim. Allah-u Teala bu hususta hepimizde derin hassasiyet ve gayret ihsan eylesin. Peki buyuruyor ki Büyük Şeyh Efendi, buyuruyor ki Veli velakin fakat ekmel olan bilmez cihanı. Ekmel mürşit dünyayı bilmez, ahireti de bilmez. Gözünden dünya ve ahiret gider. Mahluku değil, Halık'ı bilir. Muradı, huda hükmünde kılmış cismu canı. Cisim beden, can ruh. Cismi ve canını Allah'ın emrine koymuş. Çuğ ferman hane-i sübhan cenanı. Çünkü kalbi Allah-u Teala'nın emrinin ferman yeri. Muradı hak muradıdır o fani. Böyle bir velinin bütün istekleri Mevla'nın isteğidir. O Mevla'nın isteğinden başkasını istemez. Bu nazlardan geçip Hakk'a gidelim, Cemal-i Bakimale seyredelim. Epey uzattım üstadımızdan bağışlanmak dilerim. Bizleri mazur görsünler. Velhamdülillahi Rabbil alemin ila şerefin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabi ve meşayihina kâfe ve ila ruh efendi babamız ve ila ruh şeyhina ve adina ilallah El-Hac Mahmud el-Ufuk Sessuru ve ila ruh şeyhina Hasan Efendi ve ila ruhan üstadına Fikri Efendi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.